Hepinize merhaba. Koyu renklerle yıkamasıyla karşınızdayım. İş kıyafetler ve koyu renkler. İkisi bir arada. Ve şey, öndeki beyaz ama iç çorap torbası olduğu için aldırmıyorum. Haberiniz olsun. Yumuşatıcısını kattım. Bir kapak bundan. İki kapak da Halkmatik. Bir kapak da bundan kattım. Bulut, bahar tazeliği. Haberiniz olsun. Halkmatik iki, iki ölçek. Mintax sıvı çamaşır deterjanı da bir ölçek. Böyle köpük aldım. İnatla bir saate yakın çekmek istedim. Şimdi bir önce artık yapmam lazım. İyice bolca durulaması için durulama seçtim. İçine de yarım sürahi şeklinde su ekledim. Onu da söylemekten geçmeyeceğim. Evet, soğutma suyunda görüşmek üzere diyeceğim. Daha bir dakika olmuş. Biraz daha izleyelim. İçerideki sesler için kusuruma bakmayın. Güzel, altmış derece olmuş. Hala ısıtma aşamasında. elli sekiz dakikamız kaldı. Evet, bol sulu, foşur foşur. Soğutma suyunda karşınızdayım.
Sıkmada görüşmek üzere. Evet, sıkmaya başlayacak gibi hali var. Ve girdi. Ha, girmedi. Tek sıkmaya girdiğinde karşınızdayım. Evet, dengesiz sıkmaya girdi. Yapamam. Bu ne? Tekrardan sıksın, karşınızdayım. Evet, tekrardan sıkmaya başladı. Bu dengesiz sıkma nedeni içinde bir tane ağır bir ceket var. O yüzden. Hadi yaparsa çok güzel olur. Yapmazsa canı sağ olsun. Yok, yapmadı. Evet, suyunu alsın. Tekrardan karşınızdayım. İlk durulama anı. Sıkmada görüşmek üzere. Evet, sıkmaya başladık. Yine dengesiz sıkma. sekiz yüzde bir keyfi. Tekrardan sıksın, karşınızdayım. Evet, tekrardan sıkmaya girdik.
Suyunu alsın, tekrardan karşınızdayım. Evet, ikinci dönüş anı. Evet, son suyunu çekmeyeceğim, haberiniz olsun. Çok uykum bastı. Evet, hepinizi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet. Bye.